Evet arkadaşlar, oteldeyiz ve çok güzel bir otel. Diyeceksiniz ki sen gene aynı oteldesin. Ha, değilim. Bu daha farklı bir yerdeyiz arkadaşlar. Yani güzel bir otel. Sevdim. Yarın yine sekizde kalkacağız ve gideceğiz. Maraş dondurmacısı vardı. Maraş dondurma. Türk bir adam vardı. Onu yedik. Bir de şey var arkadaşlar. Ohri'de biz iki gün geçirdik. Şey, burada keşke iki gün geçirseydik daha iyiydi ya. Burada çok güzel yerler vardı. Hiçbirini gezemedik. Yarın herhalde Karadağ'a gideceğiz. Bilmiyorum ki ben de. Çok çok saçma duruyorum ya. O maymun gibi duruyorum ya. Ah, biraz böyle durayım. Evet, yarın arkadaşlar, yarın sabah görüşmek dileğiyle kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Uyuyacağım ben. Yani
Git.
Evet sayın YouTuber. Hadi bak. Aa.
Hop. Nasıl hop hop. Aa gitti ya. Yakala.
<laughs> Harika.
Aldım deme yani. Aldın mı? Gel
Aferin sana. Alkışlayalım lütfen. <laughs>
Al. Aa burada. Hadi bakalım Deniz, devam.
Hadi devam.
Gel gel gel. Yakala yakala. Hop.
Hadi devam bakalım.
Aa burada ya, bak bak bak. Gel bak. Gel, gel.
<laughs>
Lan kaçma lan. Nereye gidiyorsun? Hepiniz Adanalı mısınız?
Ya ben Adanalıyım.
Biz Rizeliyiz. Rizeli.
Evet.
Vay uşağım vay.
Evet, biz direkt Türk'üz diyelim.
Vay uşağım vay.
<laughs>
Hop. Ya ben Rize'de bir ara bir Karadeniz'de bir şaka yapıyordum. Ne yapıyordun? Şaka. Ha. Kafam aldı külahı kaydırdı. Bir adam. Ondan sonra tabancayı çekti belinden. Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya diyerek. Hop, öyle. Ay sonunda değil. Aha gitti ya.
Sonunda. <laughs> Aferin sana Deniz.
yüz gram gitti Deniz.
<laughs> Evet.
Afiyet olsun size.
Afiyetler olsun.
Teşekkür ederim.
Evet.